Bilindiği üzere e, IPARD kapsamında Tarım Orman Bakanlığı'nın IPARD kapsamında yaptığımız bu projemizin toplam e, maliyeti üç milyon beş yüz altmış bin liradır. yüzde ellisi hibe olup mevcut projede alınan e, ürünlerde e, bir tanker, on pick-up ve otuz yedi parça e, soğutma tankına ibarettir. Erzincan çiftçisi için çalışmaya devam etmekteyiz.
Öncelikle şunu ifade etmek istiyorum. Bir devletin milli sivil savunması ne kadar önemliyse tarım da o kadar önemlidir. Allah'a hamdolsun. Bugün burada yapılan bu destek Erzincan'ımıza ciddi manada bir katkı sağlayacaktır. üç milyona yakın bir destek hakikaten üreticilerimizin yüzünü güldürecektir.
Erzincan gerçekte tarım, hayvancılık ve de e, turizmle kalkına, kalkınacak bir şehir. Onun için tarıma hükümetimiz çok büyük destek veriyor. Gerçekten destek veriyor. Ve birlik başkanım bilir, sayın valim bilir. Burada damızlık sığır yetiştirmek için de büyük bir e, yatırım yapıldı.
En önemli lokomotif sektörümüz tarım ve hayvancılık. Tarım ve hayvancılıkla ilgili de bugün burada bir adet büyük tanker kamyon on iki tonluk, on adet pick-up. Birlik başkanımız otuz yedi dedi ama yanılıyorsam düzeltsinler. Ben on yedi olarak biliyorum. on yedi adet de bir kısmı krom olan kazan ve, e, yine tanker teslimlerini yapacağız. Ben inşallah hayırlara vesile olmasını diliyorum. İnanıyorum ki Erzincan her şeyin en güzeline layık. Evet arkadaşlar, Allah hayırlı mübarek etsin inşallah. Evet.
Bereketin anahtarı arkadaşlar.
İnşallah, inşallah, inşallah. Görüyorsunuz arkadaşlar, devlet hep veren devlet biiznillah. Hem kredinin yüzde ellisini verdik hem de plaket verdik. İşi devam ettir diye birlik başkanına. Yüzümüzü ak et inşallah.